Urla vloguma hoş geldiniz. Eskişehir'den Urla'ya geç bir saatte vardığımız için biz direkt kendimizi dolunayın olduğu bir akşam denize attık. Ertesi gün uyandık ve kendimizi Urla'nın meşhur kruvasancısında bulduk. Şu görüntüye bakar mısınız? İştah kabartmıyor mu? Sonrasında ise oradan çıktıktan sonra tabii ki Urla Sanat Sokağı'nı gezdik. Urla Sanat Sokağı'nda bulunan bu mekana geldik. Gittiğimiz tüm mekanların isimlerini açıklama kısmına yazacağım. Buranın şöyle bir özelliği var. Burada oturduğunuz sandalyeyi bile satın alabiliyorsunuz. Yani burada her şey satılık. Bohem tarzı sevenler kesinlikle buraya bayılacaktır. Buradan sonra ise meşhur Malgaca Pazarı'na gidiyoruz. Burası Urla'nın en eski ticaret merkezlerindenmiş. Burada manav e, ve aynı zamanda balık satan yerler var. Buradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ertesi gün ise tabii ki Urla'ya gelmişken bir şarap içmeden olmaz diyoruz ve çok güzel bir üzüm bağlarının olduğu yere geldik. Yemyeşil, şarapları çok güzeldi. Buraya muhakkak gelmelisiniz. Akşam ise canlı müzik olsun, biraz eğlenelim, kafamızı dağıtalım dediğimiz o mekana geldik. Mekanın ismi İstifçi. Mekan güzel, çalışanlar da ilgiliydi. Buraya gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve bir diğer günümüzden merhaba. Urla İskele'ye geldik. Burada bir şeyler yedik, kahvaltımızı yaptık. Ve akşam yemeği için ise şu an benim en çok sevdiğim yere gidiyoruz. Neresi mi? Urla Özbek Köyü. Burada Ünal'ın Yeri isimli bir mekana geldik. Buranın en sevdiğim konsepti ise şu oldu. Kendi rakını dışarıdan getirebiliyorsun. Evet, orada hiç almak ve içmek zorunda değilsin. Bu da gerçekten bu ekonomide güzel bir fırsat diyebilirim.